Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu minnoş sulu boya paleti ve defterinin e, yapımını shorts videosu olarak paylaşmıştım. E, biraz daha detaylı isteyenler ve anlatımını paylaşır mısın diyenler oldu. Tabii shorts videosu çok kısa süreli olduğu için hızlı hızlı gösterdim her şeyi. Çok fazla detayına inemedim. O yüzden bir uzun versiyonunu da çekeyim dedim. Size de şimdi detaylı yapımını göstereceğim. İyi seyirler.
Metal kutuyu nereden aldın diye çok soruldu ama güncel bir şey değil. on beş senedir benle olan mücevher taşıdığım bir kutuydu bu. Bunun içine havayla kuruyan kili yerleştirerek mini bir sulu boya paleti yapmaya karar verdim. Şu an bir milyoncularda ve bijuterilerde bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Havayla kuruyan kili küçük parçalara ayırarak bunun içine yerleştirdim. Bu arada benim buradaki amacım hiçbir zaman taşıyabileceğim bir boyutta sulu boya paleti yapmak olmadı. Yoksa normalde sulu boya paletimin kendi hali zaten taşımaya müsait. Ama ben minyatür şeyler yapmayı seviyorum ve sulu boyayı da sevdiğim için ikisini birleştirdim. Bu arada şekillendirme aparatlarımdan biriyle şöyle altı tane küçük yer belirledim. Birazcık içerideki hamuru çıkarıyorum ki deliklere yer açılsın. Bu aletler çok gerekli mi değil. Çay kaşığıyla da aynı şeyi yapabilirsiniz ama işi kolaylaştırıyor. Mesela ucu top şeklinde olanla delikleri açmam bayağı bir kolaylaştı. Bu arada kenarlara biraz havayla kuruyan kil bulaştı. Onları ıslak peçeteyle temizledim. Bununla deliklerin hem derinliğini hem de birbirine olan uzaklığını eşit bir şekilde ayarlayabildim. Almak isteyen varsa linkini açıklamaya ekledim. Her şey tamam, bir gün kurumaya bırakıyorum. Artık tamamen kurudu. Yaparken en büyük endişem acaba kuruduğunda kenarlarından açılma yapar mı ya da metale tutunamayıp düşer mi diyeydi. Ama gördüğünüz gibi gayet sağlam, hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi vernik uyguluyorum. Kuruduğunda bir kat daha vernik atacağım. Hatta ben garanticiyim derseniz üç kat bile sürebilirsiniz. Her yere vernik değmesi çok önemli. Havayla kuruyan kili su temasından kaçırmamız gerekiyor. Arada kullanacağımız bu vernik katı bizi sudan koruyacak. Kullandığımız kil taşlaşmış olsa da suya temas ettiğinde yeniden yumuşayabilecek yapıda. O yüzden boyaları eklemeden önce verniği kullanmak zorundayım. Şimdi boyaları ekleyeceğim. İki tane paletim var. Bu bir tık daha kalitesiz olanı. Keski yardımıyla üzerinden boyayı kazıyorum ve toz forma getiriyorum. Toz haline gelen boyaları şöyle bir kağıda döktüm ve bunu kıvırarak deliklerden bir tanesinin içine dikkatlice doldurdum. Aynı işlemleri diğer renkler için de tekrarlayıp bütün delikleri dolduruyorum. İtiraf edeyim, yaptığım şey güzel olacak mı emin değildim. O yüzden dört rengi kalitesiz olan paletten kullandım. Şimdi toz halindeki boyanın içine şöyle birazcık yer açıyorum ve bir damla su bırakıyorum. Bildiğiniz normal musluk suyu. Bunu yavaşça etrafına saçmadan karıştırıyorum. Kıvamına bakıp kontrollü şekilde biraz daha su ekledim. Aynı işlemi diğer renklere de uygulayacağım. Bu arada arkada sol tarafta gördüğünüz palet daha kaliteli olan Van Gogh marka paletim. Kırmızı ve beyazı oradan aldım. Onun linkini de açıklamada bulabilirsiniz. Bu arada paletimi tamamladım ve kaloriferin üstünde biraz bekleteceğim. Boyalar kururken mini sulu boya defterimi hazırlayacağım. Bir parça sulu boya kağıdını üçe dört santim olacak şekilde küçük parçalara böldüm. Üst üste koyup eşit olmayan var mı diye kontrol ediyorum. Mukavva kartonun üzerine bir parça kağıt yerleştirdim ve etrafında hafif boşluk bırakarak ölçü aldım. Ortada bıraktığım boşluk mini defterimin direkt bölümü olacak. Yani sayfalar buraya yapışacak. Kağıtları üst üste koyup ne kadar kalın olduğuna baktım ve ortadaki boşluğu buna göre ayarladım. Boşluğun kağıt kalınlığından daha fazla olması lazım. Keskiyle dikkatlice etrafından kestim.
Ortada bıraktığım çizgileri de tamamen kesmiyorum. Hafif bir çizik atıyorum. Tamamen kesmediğim için bu şekilde katlayabileceğim ve defterimin direğini oluşturmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi içine güzelce yerleşiyor. Şimdi defterimi birazcık süsleyeyim. Kısalttığım bir elbisem vardı. Ondan artan kumaşı bu şekilde defterimin dış kısmına yapıştıracağım. Kumaş yapıştırırken pirit gibi stick tarzı yapıştırıcılar güzel iş görüyor. Elinizin altına ne yapıştırıcı varsa kullanabilirsiniz bence. Muhtemelen tutkal benzeri yapışkanlar da işinizi güzelce görecektir. Böyle minik çiçek desenleri olan bir kumaş bulmam da benim için çok büyük şans oldu. Ürünün kendi de minik, kaplamasındaki desenler de minik, böyle güzel bir uyum yakalandı. Son olarak içine bir parça renkli kağıt yapıştıracağım. Pembeyi tercih ettim. Normalde ben pembeyi hiç sevmem. Kendime hiç pembe kıyafet almışlığım yoktur. Ama buradaki çiçeklerle uyumlu olacağını düşündüm ve pembeyi tercih ettim. Palete sığacak şekilde ayarlamıştım. Kontrol ediyorum. Son olarak defter sayfalarını yapıştırmak için sıcak silikon kullanıyorum. Burada silikonu çok aşırı sıkmamak gerekiyor, yoksa defter açılmaz. Artık her şey tamam. Ben çok sevdim. Her anlamda minyatürlüğün hakkını veriyorlar bence. Siz nasıl buldunuz, fikrinizi yorumlara bırakın. Hadi şimdi dışarı çıkmaya hazırlanalım. Malzemeleri çantaya atıp yola çıkıyorum. Yanımıza çay, kahve, kamp sandalyesi alıp yeşillik yerlerde vakit geçirmeyi seviyoruz. Artık böyle zamanlarda bugün yaptığım malzemeleri yanımda taşıyacağım. Ben minik ürünler yapmaktan çok keyif alıyorum. Zaten bunu da sulu boya paletimi küçültmek amacıyla değil, minik şeyleri yapmaktan keyif aldığım için yaptım. Yani bunları yapmamış olsam da başka bir şeyin küçük versiyonunu mutlaka gene yapacaktım. Böyle şeyler üretmek size keyif vermiyorsa tabii ki bu çok gereksiz veya angarya bir iş gibi hissettirebilir. Bunlarla nasıl uğraşıyorsun hayret ediyorum diye yorum yapanlar çok oluyor. Mesela ben de her gün dört beş çeşit yemek yapanları bu şekilde hayretle izliyorum. Bana çok angarya geliyor. Çünkü yemek yapmayı o kadar çok sevmiyorum. Sevmediğiniz iş tabii ki size yük gibi gelir ama sevdiğiniz işi yapıyorsanız keyif alırsınız, ruhunuz dinlenir, kafanız boşalır. Ben böyle şeylerden keyif alıyorum ve bir şeyler üretirken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Keyif aldığınız şeylere vakit ayırmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.